Dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Maalesef Gazze'de bir katliam devam ediyor. Bütün dünyanın gözleri önünde. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gördüğümüz en büyük sivil katliamı göz göre göre yaşanıyor. 6.000'den fazla çocuk, kadın katledildi. 11.000'i aştı sivil ölümlerin sayısı. Ve bütün dünya maalesef bunu seyretmekten başka bir şey yapmıyor. Diğer taraftan İsrail biliyorsunuz yaklaşık 10.000 askerle kara operasyonu başlattı ve ikinci haftasını da bu operasyon doldurdu. Kara operasyonunda Hamas ile yüz yüze yakın temas çatışmalarda İsrail askerlerinin çok büyük kayıplar vermesi bekleniyordu. Açıkçası kendileri de bekliyorlardı bunu. Hatta ve hatta sadece Gazze şehrini, yani o bölgenin içindeki şehri almak için dahi 700'ün üzerinde kayıp bekleyen, böyle tahminlerde bulunan İsrailli askerler mevcut idi. Şu ana kadar görebildiğimiz kadarıyla veya kendilerinin açıkladıkları kadarıyla diyelim, yaklaşık yani bu sabah gelen İsrail asker ölüm haberini de eklediğimizde 44 İsrail askerin öldüğü görülüyor. Bu İsrail ordusunun yaptığı resmi açıklama, 44 asker kaybettiklerini söylüyorlar. Tabii sadece ölümler değil, yaralanmalar da var ve bu yaralanmaların da 100'ün üzerinde olma ihtimali oldukça yüksek. Dolayısıyla İsrail ordusunun etkisiz hale getirilen asker sayısı şu an itibariyle 200'e yakın gibi görülüyor. Yani yaralılar ve ölenlerle birlikte diyoruz. Hamas en büyük saldırıyı 31 Ekim günü gerçekleştirdi. En büyük kaybı o gün verdirdi İsrail ordusuna. 31 Ekim günü tank savar füzesiyle zırhlı personel taşıyıcıyı vurdu Hamas militanları ve bu zırhlı personel taşıyıcı içerisindeki 9 asker öldü. Bu ölümler yanma, beyin sarsıntısı ve şarapnel yaralanması nedenleriyle gerçekleşti. Diğer taraftan başka zırhlı taşıyıcılarda da bazı İsrail askerlerin yaralandığını görüyoruz. Ama bir seferde en büyük kaybı İsrail 31 Ekim günü 9 İsrail askerini kaybederek verdi. Bu sabah 4 İsrail askeri daha saldırılarda hayatını kaybetti, öldü ve böylece sayı 44'e kadar çıkmış oldu. Bu resmi rakamdır. Hamas İsrail'in verilerinin doğru olmadığını söylüyor ki doğru olmama ihtimali var elbette. İsrail yani şu ana kadar bizim geçmiş deneyimlerinde gördüğümüz çok rahat bir şekilde yanlış bilgi veren bir ülke. Yani göz göre göre yanlış bilgi veren, daha sonra da pek çok yalanı ortaya çıkmış bir devlet. Yani bu her devletin kendine göre bir stili vardır. İsrail'in stilinde de biraz bu var. Yani yanıltma var.
Ancak Hamas'ın verdiği verilere baktığımız zaman da Hamas 160 kadar İsrail aracını tahrip ettiğini söylüyor. Bunun görüntülerini, videolarını, fotoğraflarını yayınlıyor. Bir kısmının diyelim. 160 kadar. Fakat bunlarda tabii kaç kişinin öldüğünü tespit edemiyor yani. Çünkü bazı patlayıcılara Hamas'ın gerçekten çok iptidai ve araca hasar vermenin ötesine geçmiyor. Ayrıca İsrail'in bu operasyonda kullandığı zırhlı araçların daha önceki operasyonlara göre daha dayanıklı araçlar olduğunu da hatırlatmak lazım. Özellikle Amerikalıların göndermiş oldukları yeni zırhlı araçlar gerçekten kaybı çok azaltan tarzda araçlar. Bir de bu kara operasyonunu daha önceki operasyonlara göre daha az, hani asker zayiatı açısından daha düşük seviyede tutan bir diğer etken yoğun bombardıman. Yani İsrail dağı taşı bombalıyor. Çünkü bomba sorunu yok, mühimmat sorunu yok. Amerika'dan istediği kadar mühimmat geliyor, istediği kadar patlayıcı geliyor. Gazze'de içinde insan var, ne bileyim canlı var, hiç fark etmeksizin, Hamas mı var, sivil mi var önemsemeksizin mahalleleri yerle bir ederek geldiler. Yani İsrail askeri ilerliyor diyoruz ama İsrail askeri ilerlemiyor. Önce oradaki mahalle yerle bir ediliyor, moloz yığınına çevriliyor. Sonra İsrail askeri oraya geliyor. Hal böyle olunca da tabii ki İsrail askerinin asker kaybetme ihtimali düşüyor. Orada canlı kalmamış oluyor çünkü büyük oranda. Hava desteği var. Çok yoğun bir hava desteği kullanıyorlar. Ve bir üçüncü faktör daha var geçmişe kıyasladığımız zaman. İsrail karadan askerleri nispeten daha yavaş sokuyor. Yani zorlandığı yerde askerler ilerlemiyorlar. Özellikle güney mahallelerinde baktığınızda İsrail askerleri zorlanıyor. O nedenle biraz geri çekiliyorlar. Bir noktayı zapt etme, orada durma konusunda bir inat sergilemiyorlar. Kuzeyde ve batıda daha rahat olduklarını görüyoruz ama Gazze'nin güneyinde baktığınızda zorlanıyorlar ve o bölgede geri çekiliyorlar. Havadan uçaklarla veya obüslerle, dronlarla, helikopterlerle o bölgeyi yumuşatma adı altında yok ediyorlar. Tam bir yok etme operasyonu. Orayı yok ettikçe ilerlemeyi tercih ediyorlar. Tabii bu hiç yani ne uluslararası hukuka ne de başka insani herhangi bir ilkeye uymayan bir tavır. Bu da büyük ihtimalle İsrail askerlerinin hani hayatlarını koruyan ama sivilleri de çok sayıda sivili de katleden bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda 44 asker kaybından bahsediyor İsrail ordusu. Hamas'ın verdiği 160 aracı tahrip ettik açıklamasını da koyduğunuzda Aslında rakamlar arasında çok da büyük uçurum yok. Hani buna biz 2-3 misli bile desek yine de İsrail'in asker sayısı onların beklediklerinin üzerine çıkmış değil. Yani Hamas böyle ellerinde bazı silahların olduğunu görüyoruz. Özellikle Rus yapımı, Kuzey Kore yapımı olduğu tahmin edilen bazı silahların olduğunu görüyoruz. RPG'lerin olduğunu görüyoruz. Efendim mıknatıs bombaları, mayınlar, tank savar füzeleri gibi çeşitli silahların olduğunu görüyoruz ama Hamas yakın mesafeden ancak savaşabiliyor. Yani İsrail tankının burnunun dibine hani gelmek derler ya, bunun dibine kadar gelirse bir tahribat yapabiliyor. Bu da çok riskli bir şey tabii. Yani çatışmaya giriyorsunuz Hamas olarak ama oradan çıkmanız çok zor. Hani tüneller bazı şeylere yardımcı oluyor belki. Hani aniden çıkma ve geri kaçma gibi. Ama çıktığınızda bulunduğunuz yer tespit edilmiş oluyor. Sonrasında da hava bombardımanıyla ve başka araçlarla İsrail o bölgeyi vuruyor. Yani şu ana kadar açıkçası hani Hamas'tan o beklenecek bazılarının anlattıkları kadar büyük bir saldırı ve çok büyük bir zayiat ortaya çıkmış değil. Ama tabii İsraillerin kendileri de endişe ediyorlar, korkuyorlar. Biraz daha içeri girildiğinde beklemedikleri bir şeyle karşılaşabilirler mi? O da tabii ki pekala mümkün. Diğer taraftan biz işin en başında şunu söylemiştik zaten, biliyorsunuz. Ben bazen bakıyorum internette olsun, televizyonda olsun. Bazıları sanki böyle dişe diş başa baş bir savaş varmış gibi anlatıyorlar. İşte Hamas şurada şu büyük başarıyı yaptı, burada büyük başarı yaptı, İsrail ordusu orada falan gibi. Böyle şeyler söylüyorlar. O zaman ben şaşırıyorum aynı şeyden bahsediyoruz diye. Çünkü bu asimetrik bir savaş. Yani İsrail dünyanın en gelişmiş silahları elinde olan, mühimmat sorunu olmayan, hiçbir şekilde Hamas'ın gücüyle kıyaslanamayacak büyüklükte bir ordu. Yani bununla Hamas'ın o derme çatma çabalarla çok zor şartlarda kurduğu silahlı gücü kıyaslamak mümkün değil. Dolayısıyla Hamas'ın kendisi de buradan böyle bir meydan savaşı yapayım da İsrailleri mahvedeyim, yeneyim diye bir zafer beklemiyor. Yani böyle bir beklentisi yok. Hamas'ın bu savaştan beklentisi, 3 tane beklentisi vardı. Bir tanesi savaşı, çatışmayı Gazze'den Batı Şeria'ya da yayabilmek. Yani bütün Filistin'i bir intifada ile ayağa kaldırabilmek. Bütün Filistinlilerin toptan, sadece Batı Şeria'dakiler değil, İsrail'in içindeki Kudüs'tekiler de dahil olmak üzere 7-8 milyon Filistinlinin ayağa kalkması, İsrail'e karşı bir isyan başlatmasıydı. İntifada, yeni bir intifada.
İkincisi, Hamas Hizbullah'ın devreye girmesini istiyor. Lübnan'ın devreye girmesini istiyor ama o beklenen hani devreye girme de bir türlü gerçekleşmedi. Yani İsrail askerlerine ağır kayıplar verdirebilseydi kendine göre hani Hizbullah da kuzeyden girerdi. İşte o zaman ortalık karışırdı. Ortalık karışır, başka bir boyuta geçerdi bölgedeki çatışmalar. Şu ana kadar bu olmadı. Yani Nasrallah'ın o tehditleri vesaire veya Hizbullah'ın attığı 3-5 tane roket şu ana kadar savaşı genişletmeye yetmedi. Üçüncüsü de Hamas'ın üçüncü hedefi de savaşı daha geniş bir sahaya, bütün bölgeye yaymaktı. Yani işin içine Mısır'ın, Ürdün'ün, Suudi Arabistan'ın, İran'ın, Irak, Suriye neyse artık herkesin dahil olduğu çok büyük bir çatışmaya bunu evirebilir miyiz? Maksatları buydu. Yoksa Hamas da biliyor. Yani mevcut gücüyle İsrail ordusunu bitirmek diye bir hedefi yok. Bu çok makul, realist bir hedef olmaz. Realist bir hedef olmaz. Son olarak bir rehine takası anlaşması şu anda konuşuluyor. Amerikalıların bastırdığı söyleniyor. Yani Netanyahu da en son bir demecinde, röportajında bu konuda ağzından bir şeyler kaçırdı, bir şeyler söyledi. Yani Hamas 80 kadar kadın ve çocuğu serbest bırakacak. Bunun karşılığında da İsrail hapishanelerindeki işte artık Hamas'ın talebine göre kaç tane ise tutukluyu, mahkumu, hapishanedeki kişileri serbest bırakacak. 80 kişinin karşısında 800 kişi mi bırakacaklar, 1000 kişi mi bırakacaklar, o belli değil. Belli değil. Ama bu savaşı durdurmaya dönük bir şey değil. Ama bir madde şu olabilir, işte bir hafta ateşkes ilan edilmesi, 5 gün ateşkes ilan edilmesi gibi bir şey olabilir. Ama tabii şunu da söyleyeyim. Hamas bunu zaten ilk gün söylemişti. Yani 7 Ekim'de o 300 kadar kişiyi kaçırıp rehin aldığında zaten söylemişlerdi bunu yani. Biz bunları hapishanelerdeki insanlarımızı, Filistinlileri serbest bıraktırmak için yaptık demişlerdi. İsrail o gün masaya otursaydı yani bir pazarlık sonucunda rehinelerin hepsi, belki de bir teki bile burnu kanamadan kurtarılabilirdi. Ama Netanyahu bunu tercih etmedi. Neden tercih etmedi? Netanyahu aslına bakarsanız rehinelerin Hamas'ın elinde olmasından memnun. Başından beri memnundu. Yani Hamas'ın rehine almış olması Netanyahu'nun tam istediği bir şeydi. Hele ki bu rehineler yani dünyanın değişik farklı ülkelerinden pasaportlara da sahip. Yani hepsi İsrailli. Hemen hemen hepsi İsrailli ama aynı zamanda çifte pasaportu var. Yani diyor ya şu kadar Amerikalı var. Aslında o Amerikalı İsrailli. Alman İsrailli. Yani çifte pasaportlu. Rehinelerin birçoğu böyle.
İsrail bunu çok memnuniyetle karşıladı. Yani Netanyahu bu rehine krizi bitmesin ister. Hamas'ın elindekiler yani 2 yıl dursun, 5 yıl dursun. Ne kadar durursa Netanyahu orayı o kadar bombalama nedeni bulacağını düşünüyor. Hem kendi kamuoyuna hem de dünyadaki Yahudi ve Batılı kamuoyuna karşı. Ya onlar benim adamlarımı rehin aldılar, ben de mecburen onu bombalıyorum gibi. Ha bu ne kadar haklı ne kadar haksız ayrı bir konu. Ama işte kendine göre bir retorik zemini buluyor. Meşruiyet zemini inşa etmeye çalışıyor. İsrail'in hiç umurunda olmadı rehineler. O yüzden de zaten ayrım gözetmeksizin her yeri çok ağır bombardımandan geçirdi Gazze'nin. Ve bu esnada da yani en azından Hamas'ın açıklamalarına göre 40-50 kadar rehine de hayatını zaten kaybetti. Belki daha fazla kaybetmiştir yani bilmiyoruz. Hani hangisi kaç tanesi canlı hayatta bunu bilmiyoruz. Ama bu kadar bombardımanda rehineleri düşünmediğiniz çok net yani bunu çok net anlayabiliriz. O nedenle Netanyahu aslında böyle bir anlaşmayı istemiyor ama Amerika'nın bastırması ve uluslararası kamuoyunun bastırmasıyla bu anlaşmayı sağlamak gibi bir ihtimal söz konusu. Yani önümüzdeki günlerde yakın bir zamanda bir ateşkes sırf rehineler maksadıyla olabilir. Bir ara, bir mola, yok işte mola da çok çirkin bir kelime bu tür çatışmalar için ama bir ateşkes belki kısa süreli mümkün olabilir. Yine 80 çocuk ve kadın karşılığında Filistinlilerin, tutuklu hükümlü Filistinlilerin serbest bırakılması da mümkün. Ama bunun ne anlamı var derseniz o da ayrı bir konu. Yani İsrail bugün bırakır 1000 kişiyi, yarın 1000 kişiyi yine alır. Çünkü çok geniş, böyle kriterleri çok geniş İsrail'in tutuklamak için. Giriyor bir eve 5 kişiyi tutukluyor. Yani Filistinlere karşı bir hukuk devleti gibi de davranmıyor. Evet, cephede son durum bu. Gazze'de çatışmalar bu şekilde. Kayıplardan bahsettik. Hamas'ın ne kadar kaybı olduğunu biz bilmiyoruz. İsrail bazı açıklamalar yapıyor. İşte çok önemli şu kişiyi vurduk, çok önemli bu kişiyi vurduk diye. Bunların sayısı da 10-15 kişi. Hamas bunları doğrulamıyor. Doğrulamayınca İsrail'in açıklamalarını da hani bağımsız bir kaynaktan teyit edememiş oluyorsunuz. Ama şu an itibariyle Hamas'ın yani Hamas 160 kadar İsrail aracını vurduğunu söylüyor. İsrail'de 44 kadar askerin öldüğünü ifade ediyor. 100'ün üzerinde de yaralı olduğunu anlıyoruz. Bir haber daha, son bir bilgiyle kapatalım. Hamas'ın attığı roket sayısında çok belirgin bir düşüş başladı. Yani 7 Ekim'de 3000 kadar roket atmışlardı. Sonrasında 7000 kadar roket atmışlardı. Ama şu anda hani tek tük denebilecek bir seviyeye indi. Yani Hamas'ın İsrail'e dönük olarak göndermiş olduğu roketler. Bunlar zaten çok isabetli roketler değil. Yani atıyorsunuz rastgele bir yere düşüyor. Ama onlarda da ciddi bir sayıda azalma var. Bunun bir nedeni tabii sınırdan uzaklaşmak zorunda kalıyor Hamas savaşçıları. İkincisi de muhtemelen o depolarına, roket depolarına ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Ve bunları fırlatacak düzgün bir ortam bulmakta da zorlanıyor olabilirler. Evet, son durum budur Gazze'den. Gelişmeler oldukça bunları paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi hoşça kalın efendim. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Esen kalın.